Hadi bakalım. Tekrardan ateş ediyoruz. Bu sefer ıskalamak yok abi. Ohohoho! Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz World of Warships. Bu sefer yepyeni bir gemiyle karşınızdayız arkadaşlar. Alman König e, savaş filosu arkadaşlar. Müthişem bir şey ama e, müthişem derken tabii ki e, yani seviyesine göre müthişem. Fakat ondan üstün hariç e, müthişem değil ama yine de güzel. Arkadaşlar bu arada e, bu da yepyeni şeyler çıkmış. Bak, e, bakarsak şöyle kutu mutu böyle şeyler var. Şunu hep beraber şöyle bir açalım bir. Bakalım hayırlısı ne veriyor bize. beş yüz beş yüz iyi. Bir de elli gaymi. Hadi bakalım. Teşekkürler. Bir tane daha açalım abi. Hı. Tamam. Hadi bakalım limana geri dönelim. Bu arada e, parçalara bakalım arkadaşlar. Şöyle bir inceleme yapalım. Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full e, geliştirilmiş e, König savaş filosu. Fakat full dekene tabii ki henüz tamamen değil de istesen şunu yaparım arkadaşlar ama bunu yapmayacağım çünkü yani e, bunu pek fazla avantajlı bulmuyorum yani bunu yani uçak savar savunması tamam artırıyor on üç ama ondan hariç başka bir şey yok yani zırhdan e, can puanı falan böyle ateş e, hiçbir şey etkilemiyor. O yüzden yani Huzure'ye dört yüz seksen bin lira vereceğiz yani bir de altı bin gidecek yani e, altın şey, e, şey gümüş puanımız. O da e, şey için biriktiriyorum zaten on üç puanımız var. on üç bin dört yüz seksen dokuz e, yıldızımız, yıldızımız var arkadaşlar. Zaten onu dediğim gibi şey, şey için bekliyorum ben. Teknik aracı çıkarsak şöyle ağaca bakalım, şöyle bakarsak arkadaşlar. Bayern'in bakalım mesela ne istiyor bizden? otuz iki bin beş yüz yetmiş dört puan yani. E, o yüzden onun için biriktirmek istiyorum arkadaşlar. Boş boşuna altı bin vereceğim. Ho ho. Boş boşuna yapmış oluruz onu. Onun için bir şey yapmıyoruz. Sadece e, diş çepe, diş çepeye giriyoruz arkadaşlar. Şu bayrakları asalım. E, eksi yirmi yangın söndürme süresini güzel. Bu çok mesela etkili. Ba- Sadece bu takılı. Sancaklarımız takılmış. E, kamuflaj yapacağız ama bu bitmiş. O zaman bunu yapacağız. Gemi tespit e, edilebilme e, artı iki. Okay. Eksi üç denizin tespit edilebilme menziline artı dört gemimize saldıran düşmanın mermilerinin maksimum dağılmasına mesela bu çok iyi. Hemen bunu satın alıp takıyoruz abi. Etkinleştirdik bunu değil mi? Tamam. İyi, otomatiklerin her zaman kendi kendine şey yapsın o. Evet, budur arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, filomuz. Şimdi içeri girelim, savaşalım.
General Quarters, hoş geldiniz arkadaşlar. Savaş muharebemizi şöyle bir inceleme yapalım. Tamam. Wow, A, B, C, D. Yani dört nokta. Tabii şuradan ortadan hayatta geçilmez. Yani bizler için değil. Bizler ancak ya D ya A. Dur bakalım. Diğer savaş filo dostlarım nereden gidecek? Bu arada Allah kahretsin ya. Abi hissi niçin böyle oluyor bilmiyorum ama arkadaşlar ne zaman girersem hep tier altı, tier yedilerine karşılaşıyorum ben ya. <laughs> Baksana, wow. Benimkinden sanki iki misli kat daha büyükmüş gibi. Ama mana girme lan. Huh! Ta tam. Abi bu Nagato ta nereden ateş edebiliyor ya? Müthiş bir şey. Yanılmıyorsam yirmi bir kilometre mi ne mi yani? Biz ancak şöyle on altı zor yapabiliyoruz ya. <laughs> Nürnberg. Bak ben bu Nürnberg'i yakalamam lazım ya. Dur bakayım. Gel abi gel. Ateş ettim abi. Dur bakalım bunu ıskaladık, anasını avradını ya. Hadi bakalım. Tekrardan ateş ediyoruz. Bu sefer ıskalamak yok abi. Ohohoho! <laughs> Abi ne vurdum ben orada be? Ne vurdum orada ben öyle? Wow, üç tane sitadel yaptım abicim. <laughs> Vay anasını be. Hayatımda öyle bir şey görmedim biliyor musunuz? Hay. Ya, püf. En son ne zaman böyle bir atış yaptım hatırlamıyorum yani, yemin ederim. Yani iki, iki tane sitadel hat, e, vurdum hatırlıyorum ama. Uh, thanks. Thanks. <laughs> Harika atış dedi de ben de sağ ol dedim ya. Abi öyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Ay ay. Ay, dur. Dur dur. Dur pardon abi. Of, altı vuruş onu öyle dokuz bin yedi yüz ne bileyim ne. Az kalsın on bin damage verdik. Abi biz çok iyi başladık arkadaşlar. Harbiden müthiş başladık ya. Baya bir e, <laughs> etkileyici. <laughs> Wow. Adamı var ya mahvettim lan ben. Nürnberg. Tier altı. <laughs> Bak burada iki tane var abi. on kilometre orada olduğu için daha yakın mesafede olduğu için onu vurmam lazım ben. De saklanıyor mu burada yoksa? Galiba öyle. Onlar ay Colorado. Çok uzakta ya. Hadi abi The German Power gösterelim be. Ha. Stop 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 stop. Ha. on dört. Ay kaçıyor lan bu. Ben bunu yakalayamam. Ay bir de manevra yapıyor. Zor. Zor zor zor. İnanır mısınız arkadaşlar? Daha dün e, kendi başıma şöyle bir oynayayım dedim. Colorado filmden. O da kayıt almadım ne yazık ki. Aynen böyle bir durum olmuştu ya. Çocuğu öyle bir felaket vurmuştum ki iki tane Citadel'den e, vurmuştum. Yani can puanı belki böyle altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz falan kalmıştı yani. <laughs> O da çok böyle müthişen böyle bir his vermişti bana. Keşke işte kayıt al, alabilseydim ama en azından bunu aldık ya. Bu da güzel ya. Bayağı bir iyi oldu burada. <laughs> Şansa böyle bazen denk getiriyoruz abicim. Kongo. Iskalamak yok, ıskalamak yok ama dur bakalım köşkünden hadi bakalım, hadi bakalım. Bir tane vuruş, o da hiç etkili değil maalesef. Kongo abi biraz böyle gelsen.
Ben burada Nagato'ya mecbur destek vermem lazım abi ya. Çok yalnız adam ya. Ama maşallah yani bayağı bir yürekli, baksanıza. Aha. Şöyle durduralım abi. Ha bu geri geri yapıyormuş lan. Allah kahretsin ya. Tüh. Kongo yanıyor abi. Kongo yanıyor. Kongo yanıyor. Şimdi ben bunu çok fena vururum ama. Şimdi köşkünden vuracağız abicim. Hadi bakalım. beş tane atış dedi. Ee, görmedim ne. beş bin mi? Ne dedi ya? Görmedim tam. Neyse. Abi. Nagato sana güveniyorum lan. Kaçma öyle. Bu vurması lazım abi köşkten. Bu köşkünden vurması lazım. Bu mahvetmesi lazım. Hadi bak. Bum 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 bum. dört tane dedi. beş bin, beş buçuk damage. Çok fazla değil maalesef. Nagato sanki benim emniyet e, adamım gibi ya. <laughs> Kaçma lan. Ee, dönecek mi? Nasıl? Ey. Bir tane vuruş dedi lan. Allah kahretsin. Abi beni vuruyorlar. Kaç. De şunu patlatmak istiyorum ben ya. Abo. Abo. Geliyor lan, geliyor lan. Vallahi geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Dön, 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 dön. Of. Iskaladı. Ha, al lan sana. Şöyle dön abi. Şöyle dön. Dön. Ah. Ölmedi lan. Ha, şanslıymış bu. yüz elli altı canı kalmış lan adamın. Adam ölmüyor. <laughs> Damn. Ulan. Bakalım vurabilecek miyiz şunu ya. Ay öldü o. Ölmüş zaten. Tüh. Ulan. Oh ıskaladılar. Ben şöyle kaçayım abi. Kenardan. Bizim Japonlar arkasına sığınayım. Nasılsa Almanlara Japonlar müttefik tabicim. <laughs> Abi adam yüz elli sekiz canından nereye kaçtı ya? Hayret bir şey o da.
Colorado. Severim seni ama. İki atış dedi. O da hiç. Beni yakacak Colorado be. Oo, ıskaladı. Şans. Bizim burada e, Nagato kardeşimiz iyi savaşıyor canım. Abo. <clears throat> Güzel savaş gidiyor arkadaşlar burada. Harbiden müthiş böyle heyecanlı bir şekilde savaş, savaşıyoruz ya. Colorado. Colorado kardeşime vurmam lazım ben. Hadi bakalım. What the? Bir vuruş mu? Ne yaptı? Manevra mı yaptı bu? Ha şöyle gıcık bir şekilde şöyle gittiği için şöyle tam isabet yapamadık. Onu da Kongo orada canını doldurmuş biraz ya. Yeteneğini kullanmış. Evet belli. Ama onu indireceğiz abicim. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Allah belanı versin, o benimdi lan. Kim vurdu onu? Puh. Hayda. Niye bittin oğlum hemen? Ne güzel gidiyorduk ya. Neyse. Ne gidiyorsun sen şimdi? Königsberg. Königsberg. Zaten yanıyorsun yavrum. Şöyle doğru öl işte. Oh. Yes. <laughs> Bir tane atış yetti. Düşman gözüktü abicim. Düşman gözüktü. Hadi bakalım. Döndü. Oo, ıskaladınız, ıskaladınız. Evet. Hadi bakalım şimdi benim sıram. Biz ıskalayacak mıyız abicim?
Döndür abi filoyu. Çok tehlikeli oldu orası. Hmm. <clears throat> Şu Kirov, Kirov. Ama bir de New York var lan orada. Tüh. <laughs> De çok fena ıskalıyorlar beni be. Ah, noob, noob. Bu gitti abi. Bunun işi bitti. Bunun işi bitti muhtemelen. Hadi bakalım. <laughs> Hem de köşkünden vurdum abicim ya. Çok güzel vurdum ona. Harbiden güzel vurdum onu. Hem köşküne vurdum hem de mahvettim gitti. Oo, ıskaladın oğlum, ne yapıyorsun sen? New York. Bizden de mi gitti? İyi. Eh, hiç. Hiçbir şey değil o. iki bin, iki bin, ee, ne bileyim ne damage o. Çok az. Oo, torpidolar da iyi vurdu lan bunu. Adam gitti moruk. Tamam şimdi full konsantrasyon yaparım abi New York'uma. Gel lan. Sen New York'sen biz de Almanız oğlum. Aa, döndürüyor mu lan? Manevra yapıyor galiba ya. Neyse ben onu böyle yanına varayım. iki bin iki yüz yetmiş iki. Hadi bakalım.
Ben ona birebir savaş yapmak istiyorum ya. New York neydi? Tier beş. Hadi bakalım. New York mu? König mi? Abo sen de mi çıktın oradan? Ay planlar değişti abi. Dur bir dakika. Planlar, projeler değişti. Dön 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 dön. Dön lan dön. O şimdi attı torpidolarını biliyorum ben. Dön lan dön. Karolası. Dön. Canını almaya da dön lan dön. Bir... Of. Iskaladı mı lan? Iskaladı. Şansa bak, gördünüz mü arkadaşlar? İşte profesyonellik e, diye buna denir. Yani. <laughs> İyi. Oh be, şansa bak. Neyse devam edelim biz New York'umuzdan. New York. New York'uma dokunmayın lan. Dokundular, öyle güzel dokundular ki mahvettiler yani. Neyse hadi bakalım. En azından Omaha var orada. Torpedo vurdu bizim oğlanı ya. De bizim şu çocuk Kamikaze oradaki torpedocuyu bulsaydı daha güzel olurdu da. Hadi lan köşk, köşküne vur. Manevra yapma. Zor. Hızını indirelim abi. Bak içime gir. Ha, gel gel. Gel abi. Aferin sana.
Ya onun yüzünden bütün konsantrasyonu da dağıttık ya. Nereye gitti lan bu? Saklanıyor bu. Nerede? Enemy Destroyer nerede abi? Hadi lan, hadi yavrum benim. Hadi gözüm için benim. Hadi benim be. Hadi anam, hadi anam. Hadi. <clears throat> Bunzai. Yani işte budur. İşte budur. Kaç? üç, dört, beş, altı, yedi kişi kaldı. Hadi bakalım. Ee, bu düşman gemi filo iki tane var lan. Wow. Bizden iki tane vardı maşallah, bizimki de gitti. Yoksa? He. Çok garip. Bizden niye hemen öyle öldüler? Nereye gidiyor bu uçaklar ya? Dur bir dakika ya. Hah, orada buldum lan seni. Buldum seni kerata. De bizim oğlan da buldu. Onları yıkmak çok güzel bir puan biliyor musunuz ya? Harbiden. Müthiş bir puan ama galiba bizim oğlan onu yıkar ya. Bir de torpidolar bıraktı. Hadi bakalım. Abi sen de ateş et. Sanki ne vardı yani. Belki şansına bir tane böyle ay gitti o. Tüh. Fazla hayal ettik. Hohoho. İyi gidiyor lan top. Ay. Lan. İyi, onu da işi bitti. Oo, bizim oğlan iyi gitti lan orada. Wow, New York gemisi herhalde vurdu onu. Harika vurdu be. Müthiş. Respect.
Hı hı. Vurma lan beni. Bu iyi atış olması lazım ya. Bakalım. İki tane vuruş. Oo. yedi bin. <laughs> Oo. Onu bir vuruşta gitti. Abi ulan. Ulan bir yedi bin üstünde bir vursaydık keşke. Tüh. Neyse. Bu ölmesi lazım lan. Al. What the? Al lan. Ha. İşte bu. <laughs> Üç tane adam yıktım abi ya. Üç tane adam yıktım. Hmm, güzel oldu be. Harika, müthiş oldu be. Çok sevindim orada arkadaşlar ya. Vallahi harbiden ya. İlk roundumuz süperdi. Yani sonra daha da iyi olduk be. Harbiden çok güzel oldu. İnşallah bunu hak ettik arkadaşlar. Şöyle like rekoru. Aynı biz bunları böyle yıktığımız gibi size kırın abi şu like tuşunu be. Utanmayın ya. En neyse paylaşım yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni gelenler umarız hoşuna gitmiştir kanalımız. Direkt abone olabilirsiniz bu aşağıya tıklayaraktan ve diğer bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.